Yepyeni bir günden günaydın arkadaşlar. Kanalıma, yoluma, yolculuğuma hoş geldiniz. Bugün sabah erken kalktık. Burada bayağı bir erken. Ee, çünkü adaya gideceğiz. Sizi çok güzel bir adaya götüreceğim. Ee, şimdi Walking Street, Pattaya'da Walking Street'e doğru yürüyüp oradan e, tekneleri alacağız ve adaya geçeceğiz. Mercan Adası'na götüreceğim sizi. İnşallah çok güzel bir gün geçiririz hep birlikte. Bütün detaylara nasıl gittik, nasıl oldu, nasıl bir yer burası, herkesin çok övdüğü, hepsini size gösterip tanıtmaya çalışacağım. Şimdi yolculuğumuz başladı. Yavaş yavaş Walking Street e, teknelere doğru yürümeye başlıyoruz arkadaşlar. Hazırsanız. Walking Street sokağında yürüyoruz. Bu sokağın bitiminde sahilde feribotlar var. Onlara binip adaya geçeceğiz. Bu sokak arkadaşlar gece inanılmaz, yani bambaşka. Trafiğe falan kapalı tabii. Gündüz ise bu şekilde insanlar yürüyorlar. Normal bir şey gibi, cadde gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi de bu sokağın sonunda feribotlara binip adalara insanlar ulaşabiliyorlar. Biraz da böyle size gündüzünü göstereyim. Yürüyelim birlikte. Bakalım feribotlarla anlaşacağız. Ne kadara götürecekler bizi adaya. Onları da size söylerim. Biz sentralden buraya yetmiş bahta geldik. Walking Street'e. Buradan da yürüyerek devam ediyoruz. Şunlar da paylaşımlı taksi şeyler, tuktuklar. Her yerdeyiz. seven eleven marketler. Adım başı her on dakika, beş dakika yürü seven eleven. Burada çok daha fazla sık aralıklarla gördük. Çünkü aşırı derecede yoğun olduğu için o dikkatimizi çekti. Onu da söyleyeyim size. Pattaya'da adım başı seven eleven gelip ihtiyaçları giderebilirsiniz. Geceleyin gerçekten bambaşka bu sokaklar. Gündüz ise farklı. Çok ilginç. Sabahın erken saatlerinde Koh Larn'da Mercan Adası'na gitmek için yola çıktık. İnanılmaz bir kalabalık var arkadaşlar. Kapının ta girişinde arkadaşlar başladı yanımıza gelmeye. Fiyatlar yüz elli yüz diye söylediler. Biz tabi biliyoruz fiyatları. otuz, otuza bahta götürüyorlar. Biz onunla gideceğiz. O yüzden bekliyoruz. Şu an bakın tam Pattaya yazısının önünden konuşuyorum size. Gerçekten çok güzel bir ortam.
Hemen şurada Pattaya City diye yazıyor. Fotoğraf da çektirdik. Oteller. Burası da bütün adalara gidilecek olan yer, lokasyon. Walking Street'in e, sonunda burası. Yürü, buraya şeyle geldik. E, driving kullandım. Önce bir arabayla geldik. Bir yere kadar durduk. Sonra biraz yürüyünce buraya ulaştık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Tam böyle en baştan buraya kadar yürüdük. Bu, şu an gideceğimiz yer e, Koh Larn Adası, yani Mercan Adası. Biz Türklerin Mercan Adası olarak biliyoruz. Buraya gideceğiz. Ee, sıraya girdik gördüğünüz gibi. Çünkü burası en ekonomik sıra. Kişi başı otuz bahta getiriyor. Diğer tekneler üç yüz baht, işte dört yüz elli baht şeyine göre değişiyor fiyatları. Artık teknenin büyüklüğüne falan göre değişiyor. Tabii biz onları tercih etmedik. Halkın yolu, <laughs> Işıl ve Rotası'nın yolu. <laughs> Nerede ucuz orada tabii ki biz varız. <laughs> Ne yapalım arkadaşlar? Burayı tercih ettik. Gördüğünüz gibi zaten bütün turistler de bizim yolumuzu izliyorlar. Buradan böyle yavaş yavaş tekneleri alacaklar bizi. Kişi başı otuz baht vereceğiz ve adaya gideceğiz. Muhteşem bir ada arkadaşlar. Hep birlikte adayı göreceğiz, gezeceğiz, yüzeceğiz. Her detayı size çekip göstereceğim. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, hazırız. Yolculuk başlayacak. Herkesin yerleşmesini bekliyoruz. Buradan biletleri aşağıda ödedik. Kişi başı otuz baht dediğim gibi. Bilet de almanıza gerek yok. Direkt böyle yürüyün gelin. Kapıda zaten ödetiyorlar size. Bu da çok güzel. Gördüğünüz gibi bayağı yoğun burası. Kalabalığız. Şimdi biz ön önde oturduk. İnşallah doğru bir karar vermişizdir. Ortaya oturdum. Sallanıyor çünkü tekne. Bizi böyle dengede tutsun diye. Burada böyle satıcı kadınlarımız var. Gördüğünüz gibi meyve suyu satıyorlar. Çok heyecanlıyım. Bu adayı görmeyi çok istiyordum. İnşallah güzel bir yolculuk olur. Hava da bugün biraz böyle şey bulutlu gibi ama bilmiyorum, çok sıcak. İnşallah her şey güzel geçer. Görüşürüz. Bütün detayları size anlatıyor olacağım. Hoşçakalın. Size biraz da etrafı göstereyim. Gemiler, tekneler hep yanaşmış adalara. Biz Mercan Adası'na doğru gidiyoruz tabii. Muhteşem gerçekten, çok güzel. Bakalım yanaşalım, neler bekliyor bizi. Çok heyecanlıyım. Hava da güzel güzel esiyor. Süper.
Arkadaşlar şoklarımı yaşıyorum şu anda. İnanılmaz derecede kalabalık ve inanılmaz derecede ada değil de sanki başka bir, ne bileyim bir e, burada yaşam var zaten. Gördüğünüz gibi her yer yapı falan. O P P adasıymış, James Bond adasıymış. Yani onlar bambaşka, burası bambaşka bir şey. Hiç beğenmedim ben burayı. Şok oldum. Bu derece yani ada gibi değil ki burası. Normal bir yer. Şaştım kaldım. Bakar mısınız siz de görün. Adaları izlediniz. James Bond'u, P P adasını. Yani görün, bir de buraya şeye bakın. Şoktayım. P P adasındaki o doğal, o güzellik burada asla yok. Her yerde otel gibi. Yani yedi seven eleven bile var yani. Olacak iş değil. Şok oldum. Daha böyle e, doğa iç içe öyle ne bileyim ada gibi bekliyordum ama öyle değil. Normal bir yerleşim alanı gibi. Şaştım kaldım. Hiç beğenmedim. Siz de görün işte. Diğer adaları da izlediniz, görün. Böyle mi olur? Evet arkadaşlar, biz gene motor kiraladık ve motorumuzla Koh Larn Adası'nı, Mercan Adası'nın altını üstünü getireceğiz. Çok güzel bir seyir yeri var. Mesela motor kiralamasak bu gibi şeyleri göremeyebiliriz. Ama kiralayınca her yeri adım adım izleyip göreceğiz. Şuraya bakar mısınız? Size adayı bir de yüksekten gösteriyorum. Ne kadar kalabalık görüyorsunuz. Koh Larn Adası'nda arkadaşlar yan yana böyle adanın bütün çevresi boyunca, kıyı boyunca birçok güzel e, beachler var. Ben de bazılarını çok merak ediyorum. E, yürüyerek de çok e, bu sıcakta yorucu olabilirdi. O yüzden motor kiralayıp size bütün bu e, beachleri, gezilip görülebilecek olan her yeri gezip göstermek istiyorum. Hadi bakalım, inşallah videolarımı beğeniyorsunuzdur. Çok güzel e, bir şekilde Koh Larn Adası'nı Işıl ve Rotası Parkı'yla benimle beraber geziyorsunuz. Resimlerimizi çektik. Şu manzarayı önünde harikaydı buradan böyle çekinmek. Instagram sayfam Işıl ve Rotası'ndan isterseniz bakabilirsiniz. Şimdi biz yavaş yavaş diğer taraflara doğru yöneliyoruz. Şu yeşil motor da bizim motorumuz.
Gerçekten yapılacak, bu adada gezilecek çok şey var. Aşağıya gittiğimde, ilk indiğimizde çok böyle üzülmüştüm. İnanılmaz kalabalık falan geldi. Ama şimdi yukarılara doğru çıktık. Diğer e, beachlere gideceğiz. Oralar daha böyle sakin olur inşallah. Şans artık bakalım. Yoğun da yüksek sezondayız. Çok kalabalık dediğim gibi. Şimdi yavaş yavaş motora binip yolculuğumuz devam edecek. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş böyle bütün adadaki beachleri geziyoruz. Gördüğünüz gibi insanlar yüzüyorlar, güneşleniyorlar, yemek yiyenler gayet güzel. Bütün beachleri tek tek böyle gezeceğiz. Ne var ne yok, piyasa ne durumda hepsini size böyle göstermek istiyorum. Kum çok güzel, bembeyaz. Gerçekten şahane. Deniz, şimdi biz denize falan da gireriz burada. Gayet güzel deniz suyu da. <laughs> Dalgalar. Evet arkadaşlar, gerçekten cennet gibi burası. Çok güzel. İlk indiğimizde beni bir şaşırtmıştı. Bütün hani pier, yani ilk böyle gemilerin durduğu, teknelerin yanaştığı yer olduğu için biraz böyle kalabalık ve yoğunluk beni biraz böyle korkuttu ve ürkütmüştü. Çünkü hiç sevmem öyle kalabalık yerleri. Neyse. Ee, sonra biz tabii motor kiralayıp böyle bütün beachleri sakin sakin gezmeye başlayınca böyle keyfim yerine geldi. Mutlu oldum. Şimdi de böyle burada biraz keyif yapıp ondan sonra diğer tarafa doğru geçeceğiz. Bakar mısınız ne tatlı. Burada fotoğraf falan çektiriyorlar. Güzel yani, ortam güzel. Deniz suyu da çok güzel, ılık. Gördüğünüz gibi harika. Samai Beach burası arkadaşlar. Koh Larn Adası'nda. Benim bir tane merak ettiğim bir beach var. Oraya da gitmeyi tabii ki istiyorum. Ona da gideceğiz. Motorumuzu beşe beş gibi falan teslim etmemiz gerekiyor. O yüzden her beach'te böyle belirli bir süre durup ki size daha fazla böyle içerik üretmek için ve size daha çok yer göstermek için beachlerde böyle kısa kısa durup ona göre bir plan yaptım. İnşallah bunu başarabilirim ve size güzel bir şekilde gezdirebilirim. Bakar mısınız ne enteresan. İlk defa böyle büyük bir deniz kabuğu gibi bir şey gördüm burada.
Her şey çok güzel arkadaşlar. Süper. İnşallah siz de videomu beğenirsiniz. Pattaya'da böyle ada turlarına mutlaka gelin. Çok hoş, çok güzel. Biz de burayı seçtik. Koh Larn Adası. Çünkü e, insanların en çok rağbet ettiği ve geldiği yer burasıydı. Gündüz Pattaya'da yani çok sakin aslında. Herkes çünkü adalara geliyor yüzmeye ve güzel vakit geçirmeye. Böyle bir de size söyleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de Tien Beach'e getirdim sizi. Burayı çok istiyordum zaten gelmeyi. Motorları buraya park ettik. Biz oraya doğru yürüyeceğiz. Şurada geçiş yerleri var. Orada görüşürüz. Tien Beach'teyiz. Burada olmak gerçekten büyüleyici arkadaşlar. Muhteşem, bembeyaz, bembeyaz kumlar, şahane deniz, güzel insanlar. Çok güzel. Resim çektireceğim bol bol burada. Ve buranın tadını çıkaracağım. Yüzeceğim ben de. Gerçekten çok güzel. <laughs> Oraya kadar uzanıyor arkadaşlar Tien Beach. Görmek istediğim yerdi burası. Gerçekten çok güzel. İsterseniz böyle bunları kiralayıp, muzları kiralayıp e, böyle bir tur atabilirsiniz. Ya da ne bileyim işte bu arkadaşların yaptığı gibi jet skilere binip tadını çıkarabilirsiniz bu denizin. Bunlar şimdi muza biniyorlar. Şurada salıncaklar falan var böyle fotoğraf çekmek, çekmek için. Gayet güzel. Kızlar yatmış güneşleniyor kumların içinde. Şöyle biraz yürüyüp size de çevreyi göstereyim arkadaşlar. Bir şeyler alıp yiyebileceğiniz böyle büfeler falan da var küçük küçük. Şahane gerçekten. Ortam süper arkadaşlar. Adam balık gibi yatmış yere. Güneşleniyor. Avrupalılar, Ruslar bu sıcağı görünce balık gibi yatıyorlar. Çocuklar oynuyorlar. Abim yavaş iç öleceğim. Almış eline kokonatı.
Bakar mısınız arkadaşlar? Şahane. Biz de şimdi bir yer kapalım. Devam edelim eğlencemize. Buradan da böyle bir şeyler alıp yiyebilirsiniz. Mayo falan satılan yerler var. Dinlenme yeri. Ön tarafta da böyle şezlonglar var ve deniz. Gayet güzel bir yer. Evet arkadaşlar. İlk indiğimiz e, beach Tavern Beach'ti. Şimdi e, burayı ben ilk indiğimizde hiç beğenmemiştim. İnanılmaz kalabalık falandı. Gerçekten de halen de öyle. Biz o yüzden diğer taraflara geçtik. Motor kiralayıp bir sürü beachleri gezdik. Ama size gelmişken burayı çekmedim çünkü ama e, şimdi bir fırsatım var, bir e, sürem var. O yüzden size biraz da burayı göstermek, göstermek istedim. Bizim gemiler, tekneler hemen şu karşıya yanaştı. Biz buradan yürüyerek böyle içeriye doğru e, geçtik arkadaşlar. Biraz da yani madem buraya kadar geldim ve zamanım var, size biraz da buraları göstereyim. Çok kalabalık burası. Bizim gittiğimiz yerler sakin, daha böyle farklıydı. O açıdan güzeldi yani. Buralar böyle kalabalık. Oh, serin serin sular ne güzel. Hava bugün çok sıcaktı. Sabah sisten belliydi zaten. Şimdi çok güzel. Serin. Ben de size buraları böyle bir göstermek istedim. Buradan böyle kiralıyorsunuz jet skileri. Binip biraz böyle turlayıp geri dönebiliyorsunuz. Burada bir sürü spor yapabileceğiniz aktiviteler var. Muzlar, ne bileyim her şey var. Aklınıza gelecek denizle ilgili, su sporları ile ilgili her şey var. Yukarıda bakın paraşüt süzülüyor. Böyle bir beach arkadaşlar burası da. Geldim biraz da size buraları göstermek istedim.
Eksik kalmayın buralardan da. Işıl ve Rotası neredeyse siz de oradasınız. YouTube kanalımı destekleyin arkadaşlar. Birlikte çok güzel yerleri gezeceğiz. Harika yerler göreceğiz. Lütfen yorum yapın. Kanalımı destekleyin. Abone olmadan izleyen çok insan var. Abone olun. Ücretsiz sonuçta. Beni bu yolda destekleyin. Çok mutlu olurum. Böyle bir yer arkadaşlar. Geldim buralara kadar. Burayı da gösterdim dediğim gibi. Şimdi yavaş yavaş biz e, iskeleye doğru e, yürüyeceğiz. Bakalım ne, ne bulacağız inşallah dönüş içinde bir, bir şey ayarlar ve döneriz Pattaya'ya, merkeze. Acıktık. Yıkanalım, üstümüzü giyinelim ve yemek yiyelim. Acıktık çünkü. Buradaki yiyecekler arkadaşlar bize asla uygun değil. Yani çok da kötü kokuyor. O yüzden tercih etmedik. Sadece patates çipsi. Ne kadar patates çipsi yiyeceksin ki? Yemek yemek lazım. O yüzden yemedik. Pattaya'ya gideceğiz. Allah'tan yanımızda biraz bir şeyler getirmiştik. Onlarla idare ettik arkadaşlar. Gördünüz mü ne kadar kalabalık. Şu kafe Amazon'da çay, kahve içtik sabahleyin. Güzel oldu. Motoru buradan kiraladık bu şirketten. Bir sürü zaten var. İstediğiniz yerden kiralayabilirsiniz. Sıkı pazarlık yapın. Pazarlık çok önemli. Bakar mısınız? Türk bayrağımız burada. Çok mutlu oldum böyle görünce. Seviniyorum arkadaşlar. Her yerde böyle klaplar, içki içilebilecek yerler var arkadaşlar. Burayın otantik, çok beğendim. Buranın da güzel yani. Sugar'mış. Çok güzel, çok tatlı. Gelirseniz buraları düşünebilirsiniz. Yani adada motor işi, motor kiralama süper bir şey. İnanılmaz kolaylık. Bütün adayı, bütün adanın yanındaki beachleri çok rahat gezdik. Çok mutluyum o yüzden. Eğer olmasaydı zordu işimiz. Kaza oluyordu. Evet arkadaşlar, biz şimdi Pattaya'ya yeni indik. Gördüğünüz gibi gemimizden insanlar daha inmeye çalışıyorlar. Bu grupta gidiyor. Akşam akşam nasıl ne yapacaklar orada bilmiyorum. Ee, çok ilginç gerçekten. Böyle gelenler, gidenler, fotoğraf çektirenler. Şurada Pattaya yazısı var, size sabah göstermiştim. İnsanlar resim çektiriyorlar. Gerçekten çok güzel. Eğer Pattaya yolunuz düşerse Koh Larn Adası turunu mutlaka yapın arkadaşlar. Dediğim gibi de en ekonomik şekilde e, Geliyorsunuz buraya, Walking Street'in son soka-, son, e, şeyinde, bitiminde, e, liman var. Geliyorsunuz buraya. otuz baht verip bu turu yapabilirsiniz. Tabii eğer maddi durumunuz çok çok iyi ise böyle yemeli içmeli turlara falan da katılabilirsiniz. O size bağlı. Biz en ekonomik bir şekilde gezdiğimiz için böyle de çok rahatız, çok da güzel, e, ve çok iyi arkadaşlıklar kuruyoruz. Çok iyi oluyor bizim için. Böyle gezmeyi tercih ediyoruz. Dediğim gibi. Şimdi artık yavaş yavaş, e, videonun sonuna geldik. Gelmişken de indiğimiz zaman nasıl böyle böyle bir yoldan yürüyoruz falan. Buraları da size böyle göstermek istedim. <clears throat> Gerçekten arkadaşlar harika bir gündü. İnanılmaz güzel dostluklar, arkadaşlıklar kurduk. Ee, yedik, içtik, denize girdik. Bir sürü beachleri gördük. Çok güzel bir ada, tavsiye ederim. Bembeyaz kumsal, deniz çok güzel. O yüzden eğer yolunuz düşerse Pattaya'ya mutlaka bu adaya turuna katılmanızı öneriyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş ben artık videonun sonuna geldim. Ee, buraya kadar izlediyseniz, e, çok mutlu olurum. İnşallah izlemişsinizdir. Videolarıma like yapmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz mutlaka abone olun. Beni bu yolda destekleyin. Hoşça kalın. Farklı yerlerde görüşmek üzere. Bay bay.